Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte döner oyunu oynuyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi döner oyunu nerede onu bulalım ilk önce. Ha, bulduk. Şimdi girdik arkadaşlar. Bu arada hiç abone ol <coughs> Bu arada hiç abone olmuyorsunuz. O yüzden video atmıyorum. Abone olup like atmayı da unutmayın. O zaman girelim. Şimdi başlayalım kardeşim. Başla. Müşteri gelmeden arkadaşlar hemen hazırlayalım. Müşteri geldi zaten.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hemen hemen dolduralım hepsini. Hemen hemen hemen. Bak şimdi bana. Lavaş lavaş. Çabuk lavaşı ver ya, lavaşı ver.
Aa, kalk hoca. Kalkın.
Ay şimdi arkadaşlar
Vay. Oh.
hemen hazırlayalım hepsini. Verelim. Hemen şunu da yapalım.
Emrah kalk. Ay.
Parayı vermeden nereye? Hop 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 hop. Parayı alıyordu aç kalsın. Şimdi devam edelim. Boştan verelim arkadaşlar. Hızlı yaparız.
Ha ha ha.
Şimdi arkadaşlar.
Herkes koşarken
Al. Ay, al, al, al. Boş yaşadığımız çok iyi.
Şu gördüğün tavşanın hızlı, kaplumbağanın yürümesinin onlara ne faydası var?
Şimdi direkt hazırlayalım.
Vasıfatı da hızlı olur. Kaplumbağanın böyle ağır gitmesinin bir hikmeti var mıdır bilemedim şey.
Olmaz mı Karaman?
Şimdi
Kaplumbağa tavşanın hızla geçerken göremediği onca güzelliği seyrederek varamayacak.
hayır.
Bazısı için kusur gibi görünen hakikatte lütuftur.
Şimdi arkadaşlar
Velev ki bu kusur olsun. Kusurumuz olmasa bu eşekle işimiz ne? Her gelen
adam hiç para vermedi abi.
bizim nazarımız budur. Hem Allah'dan da dışarıdan da. Nedir dedi Malik Mirim? Komşusu olması lazım.
Hemen. Anlaştık.
Hem gidiyor hem de para vermeden gidiyor.
Sırtınıza böyle bir sıkıntı yükleyemem.
Tamam.
Ama Ayşe, Belinay ne olursun kapatalım bu bahsi.
Nereye gidersin sen bakayım?
Ben bu vakte dek ne derdim var ise kendim gördüm. Bunu da kendim görürüm inşallah.
Şimdi
Peki nişanlına söylesen? Erkek evinin vazifesi değildir bu ama insan sevdiğini çaresiz bırakır mı? En çok da o mesele canımı yakıyor.
iki tur yapacağız.
Şahin iyidir, hoştur.
Bitti. yüz on sekiz yaptık.
Sırtına bakarım. Ama size her
altmış dokuz kişi yaptık.
Yere basma, çık şuraya.
dokuz kişiye verdik arkadaşlar.
The day is over. El día ha terminado.
Nereye gidiyor?
La journée est finie. O dia acabou.
Şimdi girdik. Bu son oyun arkadaşlar.
Düş şuraya. Ne yere basıyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar iki, ikiye geçtik. Bunda bitiyor.
Döner oğlu.
Arkadaşlar şimdi direkt keselim.
Döner oğlu. Döner oğlu.
Şimdi kardeşim de katıldı arkadaşlar.
Döner oğlu.
Al abi al abi. Bedavaya.
Döner oğlu.
Tabii ki.
Bırak. Arkadaşlar bırak.
Ya.
Anlaştık.
Arkadaşlar bin bin dolar yapmış.
Şimdi
Arkadaşlar benim arada döner oyunu var. Yüklenmiş sıfır parayla mı başlıyorsun abi?
Evet.
Ben
Şimdi arkadaşlar.
tamam arkadaş.
Fakir geliyor.
Türkiye. Abi Türkleri seçti. Abi tam Türkiye.
Tamam.
Sen Türkleri mi seçti?
Ben sana Türk'üm. Gel gel. Parayı almadan gidiyorsun.
Arkadaşlar. Videoyu almayı unutmayın. Ya bunu açsana. Ayşe bunu açsana.
Ki elmas solu görme.
Arkadaşlar YouTube'dan baş.
Ateşleri çoğaltır.
Şimdi
Arkadaşlar onu ben yeni yüklediğim için bilmiyorum.
lütfen.
Ayşe patatesi yaptım mı?
Ben patates yapmadım. Boşa yapıyorum. Boş veriyorum ha. Bu arada arkadaşlar boş veriyorum.
Görmedin mi sen işte? Bakmadan gören sensin diye. Diyemem değil malum. Diyemem. Olmamış şeyimi
Niye kırmış oldu ya?
Bir de hepsine verdik.
Öğrendik mi? Menzile varmak yerine yolda seyredalmayı öğrendik mi?
Para vermeden gidiyorlar ya.
Bakacağım ya. Neden onu yiyeceğim?
Şu an bakayım kaç kişi yapmışım. on iki kişi yapmışım arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadardı. Bye bye.
Ama